Evet, daha birkaç ay önce bu konu hakkında konuşmuştuk ve göstere göstere geliyor demiştik. Bu konuda önlem almadığınız sürece çocuklar ölmeye başlayacak demiştik. Bu konuda önlemler almadılar ve çocuklar ölmeye başladı. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde sokak köpekleri altı çocuğa saldırdı. Sözcüden okuyorum. Yaralanan çocuklardan üçünün durumunun ağır olduğu öğrenilirken köpeklerden ikisi ise belediye ekipleri tarafından yakalandı. Paylaşan kişi çocuklardan biri öldü demişti. Sonrasında ne oldu bilmiyorum ama şu an çocukların fotoğrafları var. Yüzleri falan parçalanmış. İddiaya göre aynı sokağın farklı bölgelerinde oyun oynayan altı çocuk. Ha bir de bu var bak. Bunu bilmiyordum ben. Bir grup altı çocuğa birden saldırmamış yani. Bunu niye söylüyorum? Çünkü cevap olarak çocuklar kesin bir şey yapmıştır. Köpekler durduk yere saldırmaz diyorlardı. Farklı bölgelerde oynayan çocukların hepsi mi bir şey yapmış? Bir. İkincisi, daha önce konuştuğumuzda da söylemiştik. Köpekler çok fazla aç bir şekilde geziyorlar. Kedileri boğuyorlar. Kedileri öldürüyorlar. Yiyen de var. Artık o noktaya gelmişler. Ve dedi ki günün birinde çocuklara da aynısı yapılacak. Neden? Aç oldukları için. Bunların başıboş bir şekilde dışarıda gezmesine izin veriliyor. Ben şöyle düşünmüştüm, hani gece insanların pek olmadığı bir zamanda olur diye. Ama şu an biliyorsunuz karantina var. Karantina olduğu için başka insanlar yok. Başka insanlar olsaydı yapmaya cesaret edemezlerdi köpekler. Çocukları tek yakalayınca yapmışlar. Neyse haberi bitirelim, sonra konuşalım. Köpekler çocukların yüzleri ile vücudunun diğer bölgelerini ısırarak parçaladı. Köpeklerin çocuklara saldırdığını fark eden mahalleli çocukları kurtardıktan sonra sağlık ekiplerine haber verdi. Üçünün durumu ağır olduğu için Şanlıurfa Merkez Hastanesi'ne sevk edilmiş. İki köpek sonrasında yakalanmış. Köpeklerin kuduz olup olmadığının belirlenmesi için Şanlıurfa merkeze götürülerek kontrolden geçecekmiş. Evet, göstere göstere gelen bu olayın yayınında ve yapımında emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Şimdi o arkadaşların yüzüne bu haberi çarpabilirsiniz. Bununla ilgili bazı itiraz yorumları olacak çünkü daha önceden de gelmişti. O yüzden bazı itirazlara cevap vermek istiyorum. Birincisi, ben bir hayvan severim diyen ve hiçbir hayvansever sokak hayvanlarının kısırlaştırılmasına karşı çıkmaz diyenler. Bu çok büyük bir yalandır bir. Orada susacaksın abi. Orada susacaksın. Çünkü biz seneler önce bunu konuştuğumuzda yemediğimiz küfür kalmadı. Ekşiye girip bakabilirsiniz. Hala eğer silmedilerse, bazen çünkü durumlar değiştiği zaman geri dönüp siliyorlar yazdıklarını. Silmedilerse bakabilirsiniz. Kısırlaştırma yasası çıktığı zaman, çünkü birkaç sene önce bu düzenleme çıkacaktı. Ne olacaktı? Başıboş, yani kimsenin bakmadığı hayvanlar, illa tasmalı falan olmasına gerek yok. Senin sokak kedin var ama diyelim terzi bakıyor. Onlar değil yani. Kimsenin bakmadığı hayvanlar barınaklara götürülecekti ve kısırlaştırılacaktı. O zaman ölüm yasası, sevgili sevimli dostlarımız öldürülecek diye milleti galeyana getirdiler.
Ve orada bu hayvanlar kısırlaştırılsın dediğimiz için yemediğimiz küfür kalmadı abi. Şimdi FETÖ bizi kandırdı diyenler gibi havalara bakmaya hakkınız yok. İşte şey falan diyorlardı. Ulan şerefsiz, geri zekalı bilmem ne. E işte seni kısırlaştırsalar iyi mi olur? Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bunun muhabbetini yaptık. Seni kısırlaştırsalar iyi mi olur? Ondan sonra işte şeyden bahsediyordu. Batı'da sahipsiz sokak hayvanı göremezsin dendiği zaman da işte Batı'nın her şeyini almak zorunda mıyız? Oha, evet doğru. Batı'nın her şeyini almak zorunda değiliz ama senin de bunu işine gelen bir konuda idrak etmiş olman sevindirdi. Ve ölüm yasası dedikleri olay da şuydu. Barınaklara götürülecek köpekler. O barınakların koşulları çok kötü. Orada köpekler kesin ölür. Gerçekten hayvanları düşünen, gerçekten sokak hayvanları düşünen insanlar sokaktaki hayvanlar azalmasın diye bu kadar milli mücadele verir mi? Ve gerçekten milli mücadele verdiler. Bunlarla ilgili konuştuğum zaman işte git A K P'ye oy ver, sen A K P'lisin diye salak saçma cevaplar verdiler. Bu mücadeleyi kazandılar. Bu mücadeleyi kazandıkları için yasa gereği köpekler alınsa bile kısırlaştırıp veya tedavisi yapılıp sokağa geri bırakılıyordu. Buna da işte zafer dediler. Alın şimdi o parçalanan çocuklara gidin, onların yanında zaferinizi kutlayın. Bravo. Zaferinizi şu anda kutluyorum. Sizin dernekleriniz, sizin hayvan dernekleriniz para kazanacak diye sokak hayvanları olduğu sürece çünkü sevimli dostlarımız işte o billboardlara falan reklam koyuyorlar ya, adamlarda nasıl bir para varsa belediyenin billboardlarına falan reklam koyuyorlar. Böyle sevimli bir köpek resmi, sevimli dostlarımıza yardım edelim bilmem ne. Hayvanları Öpenler Derneği. üç. Köpekler onlara bir şey yapmadığınız sürece size saldırmaz. Bu da dünyanın üçüncü büyük yalanı. Öyleyse o zaman biz hepimiz yalan söylüyoruz. O kadar çok ben hikaye duydum ki köpek saldırdı. Küçük gördüler mi saldırırlar. Büyük bir şey gördüler mi havlarlar. Genelde saldırmazlar. Saldıran da oluyor. Sokaktaki başıboş köpekler tarafından saldırıya uğrayan o kadar çok, yani birebir yakınlarım, birebir tanıdıklarım, çocuğumu korumak için çocuğumun üstüne kapandım bana saldırdılar falan diyenler. Bunların hepsini gördük, adım adım gördük. Bu çocuklardan bir kişi öldü galiba. Belki diğer ikisi de ölecek. Daha da yakaladıkları yerde boğazlamaya devam edecekler ama olsun. Önemli olan biliyorsun Amerika'da silah lobisi var. Silah lobisine para akmaya devam edebilmesi için school shooter'lara hiçbir önlem alınmıyor. Bizde de aynı şekilde bu derneklere para akmaya devam etmesi lazım. Bu arkadaşlarımızın prim yapmaya devam etmeye lazım. O yüzden de sokakta hayvanların yaşamaya devam etmesi lazım. Bu adamların işine gelmiyor o yüzden. Çünkü sen gerçekten hayvanların haklarını düşünüyorsan o zaman barınaklar iyileştirilsin diye para toplarsın. Barınaklar iyileştirilsin diye eylem yaparsın. Hayvanlar sokaklarda rezil bir şekilde yaşamaya devam etsinler diye değil. Dördüncü cevap. Köpeklerin ne suçu var? Köpeklerin suçu var demiyorum zaten. Köpekler her şeyden önce insanlar tarafından zaten evrimleştirilerek köpek haline getirilmiş hayvanlar. Ve bu şekilde de sokağa ya sahipleri tarafından bırakılıyor Genelde öyle oluyor. Ya da sokakta doğup büyüyorlar. Acıktıkları zaman da sağa sola saldırıyorlar tabii ki. Hayvan zaten hiçbir zaman suçlu olmaz ki. Hayvan içgüdüsü neyse, içgüdüsü neyi emrederse onu yapar. Bir diğer cevap çeşidi, ben de hayvan severim ama ben hayvanlar barınaklarda yaşasın istiyorum. Barınakların durumu kötü vesaire. Tamam, niye üstüne alınıyorsun ki o zaman? Eğer gerçekten hayvanlar barınaklarda yaşasın, barınakların durumu iyileştirilsin diye düşünüyorsan niye üstüne alınıyorsun? Şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim mahalledeki abilerin çıkardıkları uygulamalar şöyle oluyor. Son raddeye gelene kadar hiçbir şey yapmıyorlar. Son raddeye gelince de benden bile daha faşist uygulamaları oluyor. O yüzden yarın bir gün hani şimdiye kadar hiçbir şey yapmayıp yapmayıp yarın bir gün şak diye hepsini itlaf edeceğiz. Hepsini işte zehirleyeceğiz de diyebilirler. Şey demiştik ya, çekirdek, ondan sonra izmarit, bunları en azından yere atanlara işte yaptırım olsa ya da bunun satışını yapanlar en azından küllah verseler falan. Biz hep böyle arayol bulmaya çalışıyoruz. Şimdi onda da mesela şöyle bir yasa gelecek. Duracaklar duracaklar şak diye o alanlarda sigara içmeyi, çekirdek yemeyi komple yasaklayacaklar. Bunlar gösteri gösteri. Bu kanunlar, uygulamalar gösteri gösteri geliyor. İyi mi olacak ondan sonra? Bu hayvanların barınaklara gitmesini engellediniz. Bıçak kemiğe dayandığı zaman takır takır bütün köpekler itlaf edilmeye başladığı zaman iyi mi olacak, mutlu mu olacaksınız? Bunun sebebi bu olacak işte. Çünkü zamanında çözüm olmadığı için şimdi final solution. Eğer gerçekten hayvan severseniz kedinin köpeğin sokakta rezil bir şekilde yaşamasını, rezil bir hayat yaşamasını bu kadar desteklemezsiniz. Barınakların durumlarının iyileştirilmesini, yeni barınaklar yapılmasını, bunların yaşayabileceği belki böyle Sasalı gibi yani geniş alanlar yapılmasını teşvik edip en azından bunun için para toplamaya çalışırsınız. Dediğim gibi bunlar yapılmayacak, önlemler alınmayacak, bir gün bıçak kemiğe dayanacak. Bıçak kemiğe dayandığı zaman da belediyeler bu köpeklerin hepsini alıp öldürecek, siz de kına yakacaksınız.